Gelecek Partisi'nden ve Deva Partisi'nden istifa ettikten sonra AKP'ye katılanları eleştirdiğim için milletvekili düzeyindeki kişileri birileri bana kızıyor. CHP'ye katılanları niye kutluyorsun diyorlar. İyi de arkadaş, CHP oylarıyla, CHP'nin helal oylarıyla seçilmiş bir kişi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılıyorsa kutlarız. Örneğin Cemal Enginyurt. Şimdi iki milletvekili daha Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılıyor. Deva Partisi'nden istifa ettikten sonra İstanbul Milletvekili Evrim Rızvanoğlu ile Tekirdağ Milletvekili Cem Avşar biliyorsunuz 27 Haziran'da Deva Partisi'nden istifa etmişlerdi. Gazeteci Hilal Köylü'nün haberine göre bu iki isim Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma kararı almışlar. Bu iki ismi kutlarız. Niye kutlarız? Çünkü bu iki isim de gerek Tekirdağ Milletvekili Cem Avşar, gerekse İstanbul Milletvekili Evrim Rızvanoğlu CHP'lilerin oylarıyla milletvekili seçilip meclise girdiler. Deva Partisi'nde veya Gelecek Partisi'nde istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılıyorlarsa kutlarız. Çünkü zaten CHP'nin oylarıyla meclise girmişler. Ama CHP oylarıyla meclise girip Deva Partisi'nde, Gelecek Partisi'nde bir süre kaldıktan sonra hem Ahmet Davutoğlu'na hem Ali Babacan'a hem de Cumhuriyet Halk Partili seçmenlerin oylarına saygısızlık yapıp ihanet edip başka bir partiye geçiyorlarsa eleştiririz. Çünkü savunulacak bir yanı yok. Bu isimler hiçbir şekilde meclise girecek durumda değillerdi. Gelecek Partisi'nde, Deva Partisi'nin de oy oranını zaten son seçimlerde gördük. Hal böyleyken bu iki ismin Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılması son derece doğaldır, kutlarız. Ama CHP oylarıyla seçilip, Cumhuriyet Halk Partili seçmenlerin helal oylarıyla seçilip, Gelecek Partisi'nden, Deva Partisi'nden gidip AKP'ye katılanlara diyecek bir şey yok. Onlar bir şapka önlerine koysunlar bakalım. Ama benim düşüncem, o isimler şimdi katılıyorlar ya, belki tekrar vekilliği garantileriz diye. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu faktörü yok. Özgür Özel daha milletvekilliği hediye etmez altılı masa saçmalığı adı altında. Bu isimler şimdiden geleceklerini garanti altına alıyorlar. Olur da bir erken seçim olursa belki bizi aday gösterir AK Parti diyorlar. Avucunuzu yalarsınız. Siz bir kere trenden inmişsiniz. Trenden ayrılmışsınız. Ondan sonra gidip Gelecek Partisi, Deva Partisi adı altında AK Parti'ye rakip olmuşsunuz. Onu da elinize yüzünüze bulaştırmışsınız. Şimdi tekrar siz AK Parti'ye katılıyorsunuz diye AK Parti sizi aday yapacak diye beklerseniz daha çok beklersiniz.
AK Parti sizi hiçbir şekilde aday yapmayacak belki de. Ama siz tarihe nasıl hatırlanacaksınız? AK Parti'nin treninden indiler, muhalefetin kayığına bindiler, milletvekili seçildiler. CHP sayesinde, CHP'nin helal oyları sayesinde. Sonra geldiler Gelecek ve Deva Partisi'ne siyaset yaptılar. Ondan sonra bir erken seçim işareti görünce yeniden vekil olmak uğruna gittiler tekrar AK Parti'nin gemisine bindiler. Bu şekilde hatırlanacaksınız. Ama işin sonunda aday yapılmadığınızda unutulup gideceksiniz.